Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün fellah köftesi yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben şimdi bulgurumu ıslatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İnce bulgur ekleyelim. Misafirlerim var, torunlar da buradadır. Biraz fazla yapacağım. 4 bardak. 5. 2 bardak da seferkitel ekleyeceğim. Çayımız da kaynıyor. Biraz tuz ekleyelim. Ilık suyum var, ekleyelim. 3 bardak yeterlidir. Seferkitel fazla su almaz. Ben üstünü kapatacağım, böyle yarım saat dinlensin. Bulgurum yarım saat böyle dinlendi. Bir yumurta ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ekleyelim. Biraz kimyon, toz biber ekleyelim. 3 kaşık da unum var. Bunu sonra ekleyeceğim. Ilık suyum var burada. Gerekirse yavaş yavaş ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben biraz yoracağım böyle. 5-6 dakikadır böyle bulgurumu yoruyorum. Un ekleyeceğim. Ben böyle yürüyeceğim 5-6 dakikada. Yeterlidir bu. Ben hepsi hazırlayacağım şimdi. Köftemizi böyle bitirdik. Suyum kaynıyor. Biraz tuz ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve 2 kaşık yağ ekleyeceğim. Şimdi köfteyi ekleyelim. Böyle sıcak su üstüne dökün, hemen bir seferde tencereye ekleyeceğim.
Pişmeye bırakıyorum. Tarafta da sosunu yapacağım. Yağımı ekledim. Sarımsak ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarımsakımız pişsin biraz. Sarımsakımız yeterlidir. Böyle yarım kilo domates rendeledim. Ekleyelim. Sosumuz pişsin. Köftemiz pişti. Çıkartalım bunları. Şimdi hepsi haşlayacağım. Baharat ekleyelim. Toz biber, pul biber, toz ekleyelim. Biraz da salça ekleyelim. Sosumuz pişsin. Sosumuz da pişti. Maydanoz ekleyelim. Böyle maydanozu bir çevirme gelsin, yeterlidir. Ben böyle küftemi hazırladım. Şimdi sosunu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
2-3 dakika sosunu bile kavuracağım. Köftemiz de yeterlidir. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.